Selam meleklerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz aşklarım. Abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim meleklerim. LİSA'nın solosuna destek için gönderilen kahve kamyonu LİSA'nın MV çekimine daha dün gitmiş. Bir süre önce Lisa zaten MV çekimini bitirmişti, yani biz 2 MV alacağız. Ay ay, belki MV'si olmayan şarkılarda gelirse birkaç tane şarkısı olabilir. Şu anlık tek isteğim bu yüzden Lisa'yı linklememeleri. Şimdi ikinci konumuza geçelim. Jisoo'nun başrol olduğu Snowdrop dizisinin 3 Aralık'ta yayınlanmaya başlanacağı söyleniyor. Allah'ım, tüm güzel şeyler aynı anda oluyor. Aa, çok mutluyum ama umarım artık geri dönüşte yaparlar. Evet aşklarım, videomuz bu kadardı. Daha çok bu tarz videolar için abone olup like atarsanız sevinirim. Haberlerden ilk sizin haberiniz olması için de bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler.